Sınav kaygısı ile baş etmenin üç yolu. Ülkemizdeki eğitim sistemi sınava endeksli olduğu için sınavlarla boğuşmamız ve buna bağlı olarak çözümler üretmemiz gerekiyor. Üniversite sınavına hazırlanırken çoğu insan kaygı yaşar. Fakat bu kaygıdan kurtulmak gerekir. Üniversite sınavından istenilen sonucu almak için sınav kaygısını azaltmanın bazı püf noktaları vardır. Sizler için bu videomuzda kaygınızı azaltacak bazı önerilerde bulunacağız. Sınav kaygısı yaşıyorsanız bu öneriler ile sınavlara hazırlanırken rahat edeceksiniz. İşin gerçeğini söyleyecek olursak kaygıdan da stresten de tamamen kurtulmak imkansız. Bu sadece bir kez ders çalışıp hayatın boyunca başarılı olmayı beklemek gibi bir şey. Yapman gereken düzenli olarak ders çalışmak, kaygının arttığını hissettiğinde fazlalıklardan kurtulmak. İşte önerilerimiz. Dinlenin. Bazen günde on saat bile çalışabilirsiniz. Hem de bunu son derece verimli bir şekilde yapabilirsiniz. Ertesi gün yine yapabilirsiniz. Ancak bunu bir hafta boyunca yaptığınızda motivasyonunuzun düşmeye başladığını ve isteksizliğinizin başladığını hissedersiniz. sekizinci gün geldiğinde bir dakika bile çalışasınız gelmez. Örnek verirsek günde saatlerce çalışmak değil, düzenli ve istikrarlı bir şekilde çalışabilmek ve gerektiğinde mutlaka dinlenmek, ne kadar çalışırsanız çalışın vücudunuzu, kafanızı ve ruhunuzu dinlendirmek mutlaka motivasyonunuzu ve veriminizi arttıracaktır. Mutlaka dinlenin. Boş zamanlarınızda neyi seviyorsanız onu yapın. Kendinize ayırdığınız zaman kafanızı boşaltarak, kaygınızı azaltarak sizin derslere daha iyi odaklanmanızı sağlar. Negatif düşünmeyin. Negatif düşünceler bir zincir gibidir. Bir şey yolunda gitmedi diye farkında olmasan da zincire habire halka eklersin. Ve son halkayı ilk halkaya ekleyerek kendini zincire vurursun. Maalesef çoğu zaman bu son hamleden sonra fark ederiz olumsuz düşüncelerimiz olduğunu. Bu son hamle genellikle şöyle bir şeydir. Ben yapamayacağım. Bu hamlelerden kurtulmanın muhteşem bir yolu var. İlki birazcık çaba gerektiriyor ama ömrünüz boyunca işe yarayacak bir şey. Olumsuz düşünceler geldiğinde yeter diyebilmek. Sesli olarak veya içinden fark etmez. Bunu söylemek düşünceleri susturacaktır. Ancak zinciri daha ilk halkalarındayken keşfedip yok etmek daha kalıcı bir yöntemdir. Vücudunuzu zinde tutun. Kulağa biraz garip gelebilir. Hatta kaygı ile vücudun ne gibi bir ilişkisi olabilir diye düşünebilirsiniz. Fakat gün boyunca oturup kalkmak, eğilmek vücudunuzu fazlasıyla yorabilir. Bunun yanına stres ve kaygı eklenince vücudunuz kaskatı kesilebilir. Yani vücudunuz daha gergin oluyor ve bu da sizi daha stresli bir hale getiriyor.
İnternette bolca bulabileceğiniz esnetme videoları sayesinde yaklaşık beş dakikada daha rahat bir hale gelebilirsiniz. Süreyi biraz daha uzatırsan daha iyi hissedersin. Gerçekten kendinize biraz vakit ayırıp esnetme hareketleri yapın. Özellikle sırt ve ellerle ilgili olanları uygulamanızı öneririz. Unutmayın, atalarımızın dediği gibi sağlam kafa sağlam vücutta bulunur.